Şimdi sen mecbur soft'la başlayacaksın zaten yarışa.
Evet. Bakalım.
Ben de soft'la başlayayım.
Ee, kaçıncı turda pit stop yapsak? Düşünüyorum.
Şöyle yapalım. Sen altıda istersin. altıda mı pite gel diyor sana?
Evet, altıda diyor. sekiz tur medium'la git diyor.
altıda pite gel. Tamam. Öyle yap bence de. altı tur soft'la gel.
Tamam.
Hatta beşinci turda baktın gördün araban çok kayıyor. beşinci turda bile girebilirsin istersen.
Tamam. Ee, benzin olarak yarış on dört tur.
Sen bilirsin yani. Benzin olarak on dört nok- Aynen on dört nokta dokuz falan yapabilirsin.
yirmi iki turluk,
Yok. O şey, e, soldaki kilosu bak sağda şey yazıyor.
pardon.
Kilonun yanında laps yazıyor. on dört nokta işte kaç küsürse artık.
Evet. on dört nokta beş yaptım.
Onu istersen birazcık daha artırabilirsin.
on dört nokta yedi olsun.
He, o civarlara yapabilirsin. Aynen.
Tamam. Ee, yanlışlıkla bir şey olur, fazla benzin harcarım falan. Yine de net on dört nokta yedi.
Heh, aynen.
Tamam.
Tamam. Garanti olsun.
Setup.
Önce bir formasyon turu. Ocon arkamda grid cezası yemiş Ocon.
Kalkamadım. Heh.
Okay, our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please.
Haydi bakalım.
Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of the lap.
Peki yarışta kaçıncı sırayı alma hedefin var Rüzgar'cığım? Kaçıncı sırayı zorlamak istersin şu anda?
Yarışta
Aracımız en iyisi değil sonuçta.
beşinciliği zorlayacağım. Ben zaten Ricardo ile Ricardo ve Norris'le kapışırken muhtemelen ön sıra kopar.
Tamam. Bu arada şey, eee, sakin ol <laughs> tamam mı? Şey yapma, heyecan yapmana gerek yok yani. Bildiğin böyle normal hani nasıl karting sürüyorsun soğukkanlılıkla aynı o şekilde rahat olabilirsin.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Sen daha iyi bilirsin zaten.
Keşke şu sıraya dizilme olayını kendimiz de yapabilsek. Oyun kendisi alıyor hemen.
Aynen ve orada hayalet falan oluyor ya, o birazcık kötü duruyor.
Hı hı.
Hayalete gelince birazcık kötü oluyor.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid has formed. Be ready with the clutch.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bol şans.
Teşekkürler. Oo. Yandan geldiler.
Çok yavaşladılar benim önümde ya. Bu ne?
Dokuzunculuğa düştüm.
Olsun.
Startta geçtiler.
Ben startta yine kötü kalktım. <laughs> Hiç sekmiyor ya. Hep kötü kalkıyorum. Rezilim, rezilim.
İçeriden de aldım. Hop, ikisini de geçtim. Yok.
Bravo.
Aa, vurdu.
Aman kanadına bir şey olmasın da. Sen bayağı orada ortada kaldın ya Rüzgar.
Yine dokuzunculuğa düştüm. Neyse, sekizinciyim. Güzel, şu an sıkıntı yok.
Güzel. McLaren'lerle fark açılmış galiba biraz, değil mi?
Evet, onlar gitti.
Aynen. Siz birbirinizle savaşırken onlar açmış farkı bayağı.
Önümde Gasly var. Hocam. Sen kaçıncısın?
Ben şu an on beşinciyim.
on beş. Oo, güzel. on dokuzuncu başlayıp.
Aa, bil bakalım ne oldu Rüzgar.
on yedi.
Yok, D R S'm bozuldu. <laughs>
Aa.
Ferrari şansı diyelim, olsun. Alışığız bunlara.
Ha, Ferrari kariyerinde de bozulmuştu. Üçüncü bölümde.
Aynen. <laughs> Kaçıncı bölümde?
Üçtü galiba.
Yalnız Rüzgar'ın hafıza harbiden hiç ben hatırlamıyorum hangi bölümde olduğunu. O kadar yakından.
Gasly'nin arkasındaki kıvılcımlar benim yüzüme geliyor.
<laughs>
Hoppala. Yan yanayız. Geçtim.
Bravo.
Ama Norris'le de aramda iki nokta sekiz saniye var.
Great maneuver. You made it look easy.
Olsun. Bak dediğim gibi onlar birbirleriyle bayağı yakın olduğu için geçersin onları bence. Aa, Russell bana yandan vurdu. Orada da dalmazsın ama Russell ya.
Botlar bazen çok fena dalabiliyor.
Hop. Evet. Tam kasaplık yapıyorlar.
Gasly ile aramı yavaştan açıyorum. D R S noktasından çıktı.
Ya, çok iyi. Şu an ne kadar oldu Norris'le fark?
üç nokta iki saniye. Onlar birbirlerinden D R S aldıkları için hızlanıyorlar.
Aa evet, doğru.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Evet, pit kapısı açıldı.
D R S alamıyorum bozuk olduğu için.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Sen dediğim gibi eğer kötü hissettirirse bir sonraki turda lastiklerin beşinci turda da bir tur erken pit yapabilirsin undercut. Ya olmadı iyi bu gidiyor diyorsan altıncı turda gelirsin zaten içeriye.
Evet. E, gerçekte illa pit yapmak yani zorunlu değil mi? Formula birde.
Aynen. Mesela yağmur yağıyorsa, yani yarış baştan sona yağışlı geçtiyse pit yapmak zorunda değilsin. Ama kuru zemindeyse pit yapman gerekiyor.
Hı.
Yoksa diskalifiye ediliyorsun.
Gasly ile aram iki saniyeye çıktı.
Hop, hata geldi.
Oo, oo, aa, spin attım.
Aa, olsun olsun. Kanada hasar verdin mi?
Aa,
İstersen pit yap bu turda. Sen bilirsin yine Rüzgar.
giriyorum. Hadi be, çok kötü oldu.
Olsun. Tamam. Olsun olsun. İstersen senin için bir <laughs> güvenlik aracı çıkarabilirim Rüzgar. Yapayım mı öyle bir şey?
Yok yok, gerek yok.
<laughs> Tamam.
Zaten diğerleri de eninde sonunda pite girecek.
Tabii canım. Bak bu sen daha erken pite gelmiş oldun ya. Bu iki üç turda iyi tempo tutturabilirsen
Complete, go now.
Hı.
yaklaşırsın zaten. Aradaki farkı kapatabilirsin.
iki nokta sekiz saniye pit. Çok hızlı değil.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Klasik Ferrari olsun alıştık.
Virajdan çıkınca bir sağa yaptım, toplanmadı. Sol yaptım, toplanmadı. Sonra uçtu zaten araba.
Çöpte mi kaldın orada?
Ha ha.
Ya çok kötü oldu.
Galiba ben biraz fazla kolay ayarlamışım. Bundan sonraki yarışta şey yapabiliriz. yüzde doksan falan yapabiliriz. yüzde doksan üçlerde.
Olur. Olur. Yaparız. Benim için sıkıntı değil. İstersen yükseltiriz yani. Onda problem yok. Uuu, ben de gidiyordum az daha. Viraj çıkışlarında çok dengesiz araba ya.
Gap to car in front is seventeen point nine seconds.
Sen şu anda pistin neresindesin? Yu- yukarı mı çıkıyorsun?
Or- orta sektör bitiyor aynen.
Ha.
Alpine'in arkasındayım ben şu an.
Ben de orta sektöre giriyorum.
Ben bu turu giriyorum piste. Medium mu taktın sen Rüzgar? Medium taktın değil mi?
Ben medium taktım.
Evet. Ben de gel Oo, Alonso çok iyi hata yaptı. Ben de pite geliyorum.
Bakalım Mazepin'i geçerim.
Abi yok artık.
Mazepin pite girdi mi?
Pitte vakit kaybetti. Girdi girdi pite.
Herkes girdi.
Aynen.
Haydi bakalım. Hayırlısı. Mazepin'i geçtik. Gasly'yi de geçtik.
Russell'ı da geçti muhtemelen. Aynen.
Russell'ın arkasındayım.
Aha. Russell kaldı.
Russell'ın arkasındayım şu an.
Güzel.
Russell'ın D R S'i yok bile. Geçerim muhtemelen. Onun önünde de sen varsın galiba.
Ha, arka düzlükte geçersin onu. Aynen. Abi ben çok şanssız bir insanım ya. Az önce pitte de vakit kaybettik. Russell'ı beklemek zorunda kaldım.
Nice move. Good job.
Russell geçiyordu tam.
Aa.
Oo, bravo. D R S'ye gelmeden geçtin.
Ama Russell'ın D R S'i var.
Olsun. Düzlükte geçemezsin ama.
Williams'ın arabası şu anda ee, en sondan iki öndeki mi?
Sadece Haas'tan iyiler galiba onlar. Yani dokuzuncu araç falan oluyorlar. Ya sekizler ya dokuzlar. Ama muhtemelen dokuzlar. Bak pitler var. Basalım şimdi.
Daha pite girmeyenler var mı?
Bak ön tarafta giriyorlar ve daha bir, bir sonraki turda da girecekler.
Oo.
Aa, Alonso.
Hop. Bayağı on ikinci oldum.
Birazdan Alonso'yu da yakalarsın.
Spin atmadan önceki e, pozisyonuma şu anda bir tık uzağım ama yine de bu kadar yükseleceğimi düşünmüyordum.
Olsun, yine iyi toparladın ama. Bu arada önde pite gelmeyen iki üç sürücü var galiba. üç buçuk saniye var seninle Alonso arasında. Alpine'i de geçersin muhtemelen.
The gap to the car ahead is three point two seconds.
O öndeki üç kişi kim acaba?
Uuu, bayağı bir kişi pite gelmemiş. beş kişi pite gelmemiş. İkisi Mercedes, Red Bull zaten çıktı. Onlar McLaren de çıktı. Alpine, Aston Martin, Alfa Romeo. Ocon, Giovinazzi, Vettel. Aa, Aston Martin'i geçemeyebilirsin ama Alfa Romeo geçersin onda. Aa, Aston Martin kaldı değil mi?
Geçemedim. Yan yanayız.
Vettel kaldı.
Aa, önümde fren yaptı. Yavaşladı önümde ya.
Sıkıntı yok değil mi kan- kanatta?
Önümde yavaşlamasaydı geçmiştim.
Olsun. D R S avantajın bakayım. Geçersin birazdan arka düzlükte ya. Oo, Norris sert lastik takmış. Yok artık, çok saçma. McLaren'den Master Plan gelmiş.
Muhtemelen son turlara doğru arabanın lastikleri ölecek. Benim özellikle.
Evet, sen daha erken bir pite geldin. Evet. O yüzden son turlarda şey yapma çok fazla. Yani şu an mesela zorluyorsun ya.
Hı hı.
Son turlarda o kadar fazla zorlama. Biraz daha böyle normal tempo tutturmaya çalış.
Evet. Ekonomik.
Yoksa araba aynen yoksa araba spin atmaya meyilli bir araba zaten.
Hem spin atar hem virajı dönemez hem arkadakiler yetişir.
Aynen. Aynen öyle.
Hadi bakalım, düzlükte dibine girdim.
Sen biraz geçersin ya Vettel'i. D R S'si yok ya bir de.
Yanına, zaten düzlüğün yanında yanında olduğum için geçtim. Bayağı yokmuş gibi geçtim hatta.
Bravo. Çok iyi. <laughs> Alonso'ya çok yakınsın bu arada. Bayağı indirmişsin farkı.
There's five laps of fuel remaining.
iki saniye inmiş.
Vettel'in D R S'inden oldu bence.
Aynen o tabii canım, o bayağı avantaj sağlıyor zaten Vettel'den D R S alman.
O lastikler bayağı gitmiş.
Yüzde kaç şu an lastiklerin?
yüzde yirmi yedilere falan düşmüş. Düşmüş mü çıkmış mı oluyor?
Çıkmış, çıkmış oluyor.
Ha.
Aşınma seviyesi. Bak birazdan Alonso'yu da ya şöyle söyleyeyim, Alonso'yu geçene kadar e, lastiklerini idare ederseni ya Alonso'yu en geç iki tura geçersin zaten. Sonra biraz dikkat etmek gerekebilir.
Şeye dikkat etmek lazım. Alonso'yu geçtikten sonra Alonso D R S'le beni geçmeye çalışırken kaza yapmamaya dikkat etmek lazım.
Ha, evet. Sen normal temponda kal, senin için yeterli olur zaten. Sonrasında da kolay kolay yetişemez. Çünkü Alpine'den daha iyi aracımız var ya şu anda.
The car behind is dropping back.
Evet.
We're seeing a gap form.
Sen bayağı fark açmışsın Alonso'ya.
Aynen. Alon- Alonso bayağı yavaş kaldı. Ön tarafta da Norris'e sert lastik takmışlar. Ortalama takmamışlar. Hem geç pite geldi hem de daha sert lastikleri takmışlar Lando'ya.
Hı.
Takımı biraz yakmış Norris'e. Çok iyi. Birazdan D R S alırsın bu arada düzlüğe çıkarken.
Ama Vettel'le aramda da D R S mesafesi ya yok oluyor ya var oluyor.
Alonso'nun.
Yani
D R S ölçüme kadar belki artar fark. Bir şey olmaz ya sen.
tam bir, sa- bir saniyelerde dolaşıyor.
Heh. Sen de D R S alacaksın ya Alonso'dan. Çok bir şey olmaz orada.
Aldım hatta. yedi yüz salise kaldı.
Çıkarsın yani. Aynen. O çok iyi.
altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz. Alonso bayağı yavaşladı.
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
Rüzgar Bey bakıyorum dolar gibisiniz. Tebrik ederim. Geçtin.
Yan yanayız. Savunma yaptı. Hala yan yanayız. Hala yan yanayız. Geçtim.
<laughs> Çok iyi.
Ve bana D R S geldi.
Bravo. Çok iyi.
There's three laps of fuel remaining.
yedi sekiz olduk Ferrari olarak.
Evet.
Bu arada spin'i atmasaydın ilk beşe girerdin.
Es ha.
Rahat girerdin. McLaren'ler daha kötü pit stop tercihi yaptılar çünkü.
Ricardo ne yaptı acaba?
Ricardo şu an bayağı önümüzde orta hamurlarla ama Norris'le birbirlerinden D R S alıyorlar yine.
Ha.
Onlar birbirleri mücadele ettikçe ben yaklaşıyorum.
Şimdi Alonso benden uzaklaşıyor. Yani ben Alonso'dan uzaklaşıyorum.
Aynen. Rüzgar sanki sen yüz elli yarışlarda yapabiliriz he. Güzel olur.
Evet. Aa, iki tur kalmış.
O da olabilir ya.
E, çok çabuk bitti yarış.
Aynen. <laughs> Bence de çok çabuk bitti.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
Şu an lastiklerin yüzde kaçta?
Şu anda lastikler bakıyorum hemen. Bir saniye.
Tamam, sorun yok.
Yüzde otuz dokuz. Ön, ön sol.
Ha, tamam. Sen yavaştan daha bir böyle koruma modu al Rüzgar.
Evet.
Çünkü lastiklerin bayağı gitmiş senin. Bir tur, iki tur mu erken pite geldin sen? Kaçıncı turda gel-?
İki tur.
Dördüncü tur sonunda mı gelmiştin?
Ha ha.
Oo evet. Senin benden iki tur daha eski lastiklerin var. Bayağı koruma moduna geç. İstersen şey yapabiliriz. Şu an, e, Alonso'dan kaçabilir misin?
Yani kaçıyorum sayılır.
Lastiklerini korurken bir yandan.
Zar zor.
İstersen yer değişebiliriz. Ben seni rahat alırım orada.
Yok yok ya. Sen devam edebilirsin.
Takım emri ya olsun. Takım emri, gel önüme geç. <laughs>
Yok, önemli değil şu anda.
Tamam o zaman. Eğer çok zorlayacak gibiyse bak dediğim gibi.
Evet. Şu anda zaten bir saniyeden yukarıda var.
Son tur böyle bayağı sakin sürebilirsin. Lastiklerini koru yeterli.
Bir turluk benzin kalmış. Ben de zaten birinci turun çeyreğine yaklaşıyorum.
Artı sıfır nokta kaç yazıyor? bir mi yazıyor veya direkt?
Ee, bir nokta beş yazıyor.
Heh, tamam. Yalnız sen benden de iyi yakıt korumuşsun Rüzgar. Benden bayağı iyi yakıt korumuşsun hatta.
Senin ne kadar şu anda?
Benim sıfır nokta yetmiş yedi.
Ha.
Aa. Chat'e gülerken hata yap.
Tamam, artık Al- Alonso ile fark iki saniyeye çıktı. Artık son virajı da e, spin atmadan dönersem zaten bitti yarış benim için.
Atmazsın atmazsın. Ona odaklı olma. At, devam edersin zaten.
Okay, gap ahead is nine point six seconds.
iki saniye yedi saliseye çıktı. Alonso ile fark.
Ya birlikte bitirelim yarışı hadi.
Yellow flag.
Bir tane araba duruyor.
Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Ha sen.
No overtaking through the yellow flags.
Ne oldu? Sen neden durdun?
<laughs> Birlikte geçelim dedim start finish'e.
Ha. Yan yana mı geçtik?
<laughs> Vallahi çok çok küçük farkla. Bakalım kim önde kalmış. Bak burada bile Hamilton kazandı.
Günün sürücüsü olmuşsun.
A fantastic team effort then to secure victory here in the desert.
Bir dahakine şimdi doksana mı çıkaralım zorluğu?
doksana çıkartabiliriz.
What do you think it was?
Ya da seksen dokuz yapabiliriz.
Tamam.
Mercedes are on top form.
Olur. Fark etmez. Ne istersen onu yapalım.
Tamam.
Bakalım ne olmuş.
Ben önde kalmışım. sıfır nokta ne kadar?
<laughs> Yar- yarım saniye var.
beş, beş yüz saliseyle falan. Evet.
Galiba. Aynen.
Hı hı.
Tebrik ederim Rüzgar'cığım.
Teşekkürler.